Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Mail diye bir korku oyunu oynayacağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Türk yapımı oyun. Ben az önce oynadım ama hep reklam çıktığı için internet kapattım şimdi. Reklam çıktığı için o videoyu atmadım. Şimdi interneti kapattım. Asla Keresoğlu malikanesine gitme diyor. Tamam, okuduk maili. Tekrar uyu. Şimdi bir canavar gelecek arkadaşlar. Çok bir yerini oynamadım ama. Buraları az önce oynadım. Tipe bak ya. Slenderman'ın yeni bölümlerini de atacağım arkadaşlar. Ha, geliyor. Geldi. Türk yapımı oyun. Bir de. Evet, kalkalım. Tamam. Keseroğlu yazıyormuş. Keseroğlu malikanesini araştır. Google'da ara. Google'da ara. Burayı videoyu durdurup okursunuz arkadaşlar. Ben hiç okumayacağım. Orada şey yazıyor. Gizemli olduğu falan. Gizemli diyor işte. Lanetli olduğu falan yazıyor. Köyde esrarengiz olay. Korkutucu sesler var. Köyde cin paniği mi? Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Bura nere? Ha, yoldayız şu an. Biz bir oyunu kontrol edebilsek şimdi. Nereye gidiyoruz acaba? Keseroğlu malikanesine gidiyoruz galiba. Karanlık ekran oldu şu an. Birinci gece 1.42. Oo, bayağı karanlık. Işığımız var mı? Varmış. Ama bu ne? Ekstra ışık için reklamımıza yeniden başla. Devam et. Bismillah. Hadi bakalım. Aç bakayım kapıyı. Anahtarı bulma.
Anahtar neredesin? Gecenin bir yarısı. Ne yapıyoruz? Bari sabah gitseydik olmaz mıydı? Aa, araba. Kimin arabası bu acaba? Hadi bakalım. Buraya giren bir daha çıkamıyormuş arkadaşlar. O Wikipedia'da aradık ya. Orada öyle yazıyordu. Aha anahtar. Bismillah, arkamı dönünce çıkmasın. Slenderman gibi. Gidelim. Sesi biraz kısacağım, çok korkutucu. Gidelim bakalım ne olacak. Eve giriyoruz. Dışarı bu kadar korkunçsa içeriği düşünemiyorum. Ama vallahi açıldı. Ne yapacağız şimdi? Oyun bize ne yapacağımızı söyle de biz onu yapalım. Bu ışık uzun süre dayanacak gibi görünmüyor. Jeneratörü çalıştır. Lan jeneratör nerede? Ne bileyim ben jeneratörü. Bu ne anahtar? Aha. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bodrum katının anahtarını mı bulmuştuk? Mahzenin anahtarını bulmuştuk. Mahzen nerede? Hayır. Işık sakın kapanma valla. Mahzen yukarıda mı olacak? Aşağıda yok. Dışarıdan mı giriş var acaba? Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz beklettim ama. Arkalara bakalım. Arkada olabilir. Aha. Bura bizim giriş mi? Aha garaj. Buraya bakmamıştık az önce ama. Aa burası sanırım. Aynen, bir dakika arkadaşlar. Aa mahzene indik arkadaşlar. Aha. Lan ne oluyor? Aha arkadaşlar gittik.
Bittik arkadaşlar. Öldük. Kesin. Aa, şansa bak, tek attım lan. Giderken gelecek. Canavar çıkacak. Aa diyecek şimdi. Bismillah. O ses ne? O ses ne arkadaşlar? Öldük. Ben etrafımı göremem. Öldük öldük, kesin öleceğiz. Biz ölmediysek ne olayım? Öleceğiz şimdi. Öleceğiz ya. Bu ne ya? O ses neydi? Gittikçe yükseliyordu o ses. Bakalım şuraya. Girelim. Işıkları açabileyim Allah'ım lütfen. Açılmış. Da bu nasıl ışık Allah aşkına? Çok mu bu ışık yani? Bu ışın neresi çok? Ben yine korkarım ki ışık yanmamış düzgün. Nereye çıkacağız şimdi, ne yapacağız? Jeneratörü açtık, evet. Şimdi ne yapacağız? Açtık jeneratörü. Bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Yukarı çıkacağım kesin ya. Yukarı çıkmam gerek ama ben çok korkarım yukarı çıkarken. Arkadaşlar bu ne? Vallahi çok korkunç. Yukarı çıktık, hiçbir şey olmuyor. Kapıyı nasıl açacağız? Açıl kapı açıl. Ben jeneratörü açtım ya işte. Daha ne yapayım? Ateş yakmak için dışarıdan odun bulmalısın. Başlayacağım, dışarıya çıkmak istemem artık.
Hadi bakalım. Odunu da nasıl bulacaksak. Gidiyorum bir yerlere ama görmüyorum. Arabaya binip bizi basıp gidelim. Neyse. Şu an hiçbir yeri görmüyorum. Gidiyorum. Bir yerlere gidiyorum ama. Çıkamam değil mi buradan? Bu ne? Odun nerede? Odun yok mu ya? Ne neydi? Ne neydi? O da neydi diyor ya, ne neydi? Canavar mı geçti, ne oldu? Şu an çok korkuyorum arkadaşlar, vallahi bak. Buraya ağaç nasıl girdi? Lan? Aha. Odun mu lan o? Bak ya, canavar gelecek. Odunları aldık. Hadi şu odunları bir yakalım. Ha, nereye gidiyoruz biz ya? Hiç bilmiyorum. Şuraya doğru gidelim işte. Şu duvar dibinden yürüyelim. Neredeyim şu an? Ha, buradayım. Tamam. Şu an çok gerildim. Bu nasıl merdiven ya? Merdivene bak. Kapat kapat kapat. Ha, bu ışığımızın pili var galiba. Şu yandaki şey. Ateş yak. Şimdi uyusam iyi olur. Aha. Ah, oh. Yukarı çıkacağımızı sandım be. İkinci gece. Tam da saat 3'te niye kalkıyorsun sen? Sanırım yukarıda birileri var. Kim girmiş olabilir senin evine acaba? Birileri var diyor ya.
Öldük. Ne yaptık şimdi? Öldük. Ölmedik de ne yaptık? Allah kahretmesin. Hayır. Kapıyı açamam ya. Vallahi açmalıyım arkadaşlar maalesef. Oh Allah'ım, iyi ki kapı kilitliymiş. Tamam, o kilitli kalsın, biz uyuyalım. Üst kata çıkıp ne yapacağız hem biz? Anahtar nerede? Açamıyorum ki buraları. Anahtarı nereden bulayım ben? Bodrum kata mı ineceğiz yine masını? Lan yürüsene. Biz yatsak olmuyor mu yine? Yatalım biz şöyle. Anahtarı nereden bulacağım? Üst kat açılmıyor. Burada ne? Bir dakika. Oha. Şeyin içine giriyoruz. Koltuğun. Neyse. De. Nereden bulayım ben anahtarı şimdi? Anahtar olsa bulurum da. Evde girecek bir yer yok. Aa, Allah kahretmesin. Ananı satayım. Tövbe tövbe. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Işığı kapat. Of, o ne? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hala olduğum yerdeyim. Işığı açmaktan çok korkuyorum şu an. Yere doğru bakıyorum. O da neydi diyor ya bu adam da. Ne olabilir? Adam mı geldi evine? Neymiş bu? Kardeşim Ayşe sürekli siyah uzun boylu bir kadınla konuştuğunu söylüyordu. Sürekli onun resimlerini çiziyor ve bizi korkutuyordu. Babam kardeşimin psikolojik tedavi görmesi gerektiğini söyledi ve eve doktor çağırdı. Bir dakika. Doktor ilk seanstan 5 dakika sonra odadan bir anda hızlı çıkıp hiçbir şey söylemeden korku dolu surat ifadesi ile o bir şeytan diyerek arabasına bindi ve gitti. Ne olduğunu anlamamıştık. Nazlı. Nazlı yazmış.
Tamam, ben anladım, ben de gördüm. Bu ne lan? Kan sandım bunu. Neredesin lan? Ya, anahtar burada da değilse nerede acaba? Evde başka bir yer mi var? Cık. Şimdi çıktıracak beni, çıktım. Oh! Nasıl açıldı bura? Bir not daha. Babamı çok özlüyorum. Kiraz abla ile oyun oynamak istiyordum ama babam bana sürekli kızıyordu. Kiraz isminde birinin var olmadığını, benim hasta olduğumu söylüyordu. Ben bu duruma çok sinirlenmiştim. Babam bana bir tokat attı ve Kiraz abla bu duruma çok sinirlendi. İşte her şey o zaman oldu. Onu durdurmaya çalıştım ancak başaramadım. Bismillah. Ay senin ne oluyor? Ne oldu lan? Ne oldu? Bana neler oluyor? Ben de onu soruyorum sana, neler oluyor? Lan? Lan bura nere? Az önce girdiğim yermiş. Girdik vallahi buraya girdik şimdi. Çıkması zor olacak. Arkadaşlar maalesef altımıza yaparak çıkıyoruz. Kaçmak istiyorum ben bu evden. Ananın ağzı ya. Bak ya. Ağzını s**eyim, tövbe tövbe. Sanırım jeneratörün yakıtı bitti. Yakıt bulsam iyi olacak. Başlayacağım jeneratörün yakıtına sen. Lan aşağıda cin geziyor bize. Jeneratör yakıt diyor ya. Ay senin gibi tipsiz ben. Arkadaşlar bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yakıtı nereden bulacağım? Sabahtan beri geziyorum evi. Ne yakıtı? Yakıt yok evde. Hiç inmek istemiyorum. İnmeliyim arkadaşlar. İndim. Öldük. Lan jeneratörün yakıtı mı bitmiş sanki? O canavar içmiştir yakıtı.
Bir dakika. Şöyle dönünce siyah bir şey gördüm. Allah arkadaşlar. Gölge miydi o acaba, neyse. Aha. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Ben sadece ev almak istiyordum. Geldim birkaç gün durup gidecektim zaten. De. Bu oyun da bari çok korkunç olmasaydı da. Şimdi dışarı çıkmamı istiyor oyun benim. Ne yazıyor? Notlar. Kardeşim, ha. Okuduğum şeyler bunlar. Anladım. Kapattım ışığı. Canıma önüme bir şey gelirse altıma yaparım. Bu oyun çok korkunçmuş gerçekten. Ya yakıtı nereden bulayım ben? Yakıtı nerede olabilir? Burada olabilir. Garajda. Da garajda açılmıyor zaten. Geldik yere aynı yere. Yakıtı nereden bulayım şimdi ben? Kapat şuradan kapısını. Ana yakıt buradaymış ya. Vallahi şansa buldum. De bura nasıl açılacak? Bak ya. Oyun bug'lı galiba. Ne yakıt burada? Nasıl alacağım şimdi ben onu? Yakıt buldum zaten. Bu ne lan? Ne oldu az önce? Ana. Video izleyerek ışık alıyorduk. İnternet Wi-Fi bağlı olmadığı için video izlemeden aldım. Bedava. Lan burada işte, tamam buldum. Nasıl gireyim ben oraya?
Bak ya. Aha, açılıyormuş. Bu oda niye bomboş? Lan alsana şunu. Ha. Ha işte buldum. Buldun da. Şimdi canavar da bizi bulacak. Ha, bura garajmış. Bak kapı burada. Garajın kapısı. Aa, şimdi en zor kısmına geldik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Jeneratöre gidiyoruz. Bu adam deli, vallahi deli. O kadar yaratık görüyor. Hala buraya girmeye şey. Bu oyun vallahi çok korkunç. Oyunun adını falan yazarım yorumlar kısmına. Ha, ışığı açacağım, doğru. Ben de bekliyorum 2 saat. Evet. E biz burada ölürüz. Ne yapacağız şimdi? İşte çalıştı. Tamam, kapat. Ezbere gideceğim. O ses neydi? O ses neydi? Ya ışığı açınca var ya. Işığı açınca bir şey gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım lütfen şuradan çıkayım. Şimdi oh. Of, üçüncü gece tamamdır. Şöyle ışık basalım iyice ışığı. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bu evin lambası falan hiç yok mu? Nasıl ev bura? Baksana. Doğru düzgün ışık yok. Bak mesela jeneratör açtık. Şu niye çalışmıyor?
Hadi bakalım. Dördüncü gece. Evet. Telefona bak. Telefon buraya mı koymuşuz? Rıza. Alo.
Rıza, neredesin? Günlerdir seni arıyorum.
Seslere bak.
Yeni bir senaryo üzerinde çalışıyorum. Bunun için gerçek bir hikaye peşindeyim şu an.
Ne? Ne hikayesi? Peki neredesin?
Şehrinin köyünde. Keseroğlu Malikanesini inceliyorum. Burası gerçekten çok enteresan bir yer.
Rıza, telefonun açık olsun. Birkaç gün içinde yanına geleceğiz. Lütfen kendine dikkat et.
Tamam, beni merak etmeyin. Her şey yolunda. Alo? Alo? Alo?
Bismillah. Aha, cin çıkacak. Neler oluyor olabilir? Sabahtan beri bu soruyu soruyor. Sanki neler olduğunu bilmiyor ya. Cinli eve geldik. Buraya mı gireceksin? Lan açılsana. Lan bura nere ha? Tamam. Arkam dönünce çıkmasın. Kız iyice. Bak şuradan kafasını bir çıkartacak kesin. Ananın ağzına tüküreyim. O ne lan? Oha. Of. Ah, altıma yapacaktım var ya. Tabi gitmelisin, ne yapacaksın? Kapı kilitli kesin. Evet. Bas bas gaza bas. Koşma diye bir şey yok mu sende? Koşsana. Bindik arabaya.
Nerede? Keseroğlu Malikanesi diye hiçbir yer yok.
Aha.
Alo, Rıza, alo.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun? Az önce oradan çıktım.
Peki şimdi nereye gidiyorsun?
Nereye gittim bilmiyorum. Patika bir yolda ilerliyorum. Dur, dur bir dakika. Araca bir şeyler oluyor.
Ne patikası?
Lanet olsun. Çalış, çalış! Ay sıçayım böyle işe. Yakın.
Hasçıyım böyle işe.
Şimdi köyünün girişine kaldım. Yardım istemek için köye gireceğim. Buradan al.
Cinnu.
Kendine dikkat et. Hemen yola çıkıyorum.
Cinli köyü. Aha ezan okunuyor.
Bir dakika arkadaşlar. Bu köyde yardım bulabilirsin. Bulabilirim. De cinler yoksa bu köyde de. Cinli köyü. Cinnu. Şu ezanı okuyan insan değil mi? Demek ki bu köyde insan var o zaman. Cin min olmasın yeter. O cin her zaman buraya uğruyordur zaten. Yakındaki köy. 05. Lan dönsene. Evet, 06 Ankara. Şimdi o cami neredeydi? Camiye gidelim bir. Şurada, tamam, camiye gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruzdur inşallah. 10. Köye bak be. Camide olaylar olacak gibi. Hadi bakalım. O ezanı okuyan kişi inşallah buradadır. 37 Kastamonu. Bayağıdır videodayız. Yarım saattir. Neyse arkadaşlar, biz burada duralım. Devamını atarım. Yarım saat olmuş. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.